2025'te herkese aşk varmış dediler hocam. Bir anda o aklıma geldi. Dün bir röportajda sordular. Ben de gerçekten öyle mi dedim.
Sevgi önemli tabii.
Biz böyle alıp kendimiz yapabiliyor muyuz?
Sevgi, sevgi. <laughs>
Artık değil mi? Teknoloji de ilerledi, yapay zeka falan.
Olabilir tabii, tercih.
Evet hocam, ne yaparsak fıtık olmayız.
<laughs>
Çekilin üstümden.
Aslında deminden beri sevgili Çağla konuşuyoruz. Yani bir kere standart, monoton bir hayattan artık çıkmamız lazım. Yani bugün sabah 8, işte 7'de uyan, kahvaltını yap, harala gürele, alelacele hazırlan, işe git. Sabah 8.30-9'da mesaiye başla, akşam 5'e kadar masa başında otur.
Evet.
Hiç egzersiz yapma, öğle arasında fast food ye, akşam hızlı bir şeyler ye. Bir kere kilo kontrolü yapmamız lazım.
Bu çok önemli.
İdeal kilomuza, yani ideal kilonun 4-5 kilo üstüne çıktığınızda katlayarak buradaki disklere binen basıncı arttırıyoruz.
Tamam. Hı hı.
Kireçlenme riskini arttırıyoruz. Olay sadece çünkü bel fıtığı değil. Bu işin ilerleyen dönemlerinde işte kireçlenmeyle birlikte kanal daralması, bel kayması gibi başka omurga problemleri de ortaya çıkıyor. Onun dışında egzersiz yapacağız. Her yere arabayla gitmeyi.
Ne kadar hareketsizsek bir o kadar egzersiz yapmamız gerekiyor galiba, değil mi?
Ya ben şimdi görüyorum genç arkadaşlar, genç delikanlılar, bizim zamanımızda öyle değildi.
Bütün gün eğer.
Yani iki kat çıkacaklar hastanede, asansör bekliyorlar.
Evet. Biz orada yakalamaç oynardık mesela, değil mi?
Yani evet, yani hareket yok, hiç hareket yok.
Evet. Daha hareketliydik.
Asansör her yer, yürüyen merdiven. Ya havaalanında mutlaka yürüyen şey varsa o hani yürüyen sizin yeriniz yürüyor ya bir şeyler.
Hı hı.
Onları kullanıyoruz. Gerek yok.
Evet, doğru.
Aktif olmamız gerekiyor.
Aceleciyiz, sabırsızız bir de.
Tembeliz bence.
Tembeliz aynı zamanda.
Tembeliz.
Bunlar gerçekler.
Yani bugün ben 3D diyorum buna. Yani bu kadar çok bel boyun ağrısı yaşamamızın, bel boyun fıtığı yaşamamızın 3 tane D'si var.
Evet.
Bir kere daha yaşlı bir toplum olduk artık. Yani yaş ortalamamız ilerledi. Yaşı durdurma şansımız yok.
Tamam.
Daha hareketsiziz.
Bu kötü. Öbürü biraz iyiydi. Bu kötü.
Daha hareketsiziz ve daha kiloluyuz.
Ve kiloluyuz. Bu da kötü. Her anlamda. Yani bugün bu ama evet.
Yani yaşı durduramıyoruz ama diğerlerine dikkat edebiliriz. Bunlara dikkat ettiğimiz noktada zaten biz sadece bel fıtığı açısından değil, gelişebilecek bütün diz kireçlenmeleri, kalça kireçlenmeleri, vücuttaki bütün kireçlenmeler.
Biz de
Hani diyoruz ya kaliteli yaşlanmak, sağlıklı yaşlanmak, yaşam kalitesi, yani insanın yaşam süresi önemli tabii ki ama o yaşadığı süreyi kaliteli yaşaması çok daha önemli bence.
nasıl yaşadık? Değil mi? Herkes yaş aldığında da eskiden yapabildiklerini en azından bir kısmını yapabilmeyi ister, değil mi? Elden ayaktan kesilmek istemez.
Evet, aynen.
Peki evimizde bugün ev işlerini yaparken veyahut da çok basit olduğunu düşündüğümüz şeyleri yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Tek tek isterseniz hataları, sizin gözlemlediğiniz ve genellikle hastalarınızı uyardığınız hataları konuşalım. Bu hataları da Merve'ye yaptıralım. Doğrusunu da tabii ki göstererek. Hoş geldin Merve.
Merve hoş geldin. Şimdi duruştan bahsediyoruz ya. Yani şimdi duruş dediğimizde 3 farklı duruş var aslında. Bir ayakta duruş, iki oturma,
Bir ona da bakalım nasıl durmalıyız ayakta ve biz nasıl duruyoruz, değil mi?
üçüncüsü de yatış. Yani en az 8-9 saat uyuyoruz. 3 farklı duruş. Bu duruşların hepsi bizim için önemli. Şimdi bir kere ideal bir duruşumuz var sevgili Çağla. Bu nedir? Kulağımız, omzumuz, kalçamız bir hizada olacak şekilde. Bu ideal bir duruştur.
Ayakta nasıl durmalıyız? Önce ona bakıyoruz, değil mi?
Şimdi ayakta nasıl duruyorsun Merve sen normalde? Diyelim bir saat, 1,5 saat ayakta sabit kalman gerekiyor.
Şöyle bir yan dur. Bak hocam daha önce nasıl durduğu... Abi o bende de var. Ben de böyle yatıyorum.
Şimdi ayaktaki ideal duruşta bir kere böyle hazır olda gibi değil, daha rahat bir şekilde durmak lazım. Bir, karın içeri doğru çekilecek, göğüs ön tarafa doğru çıkacak, kulak, omuz, kalça bir hizada olacak ve eğer mesela ev hanımları ütü falan yapıyorlar değil mi?
Evde böyleyim düşünsene. <laughs> Manken gibi ama öyle. Ne? <laughs> Sen mikrofon almadın, konuşamazsın şu anda. <laughs> Duyulmuyor. Bir daha söyle.
Siz evde zaten öylesiniz.
Öyle miyimdir? Peki. Evet. Dimdik durduk.
Ayakta diyelim fazla kalmamız gerekiyor. Mesela ev hanımları bazen bir saat, 2 saat ütü yapıyorlar değil mi?
Çok uzun süre.
Çok basit. Yani ne kadar dik de durmaya çalışsanız belli bir noktadan sonra beliniz, omurganız zorlanır. O zaman ne yapacaksınız?
Böyle oluyor.
Mesela böyle 15-20 santimetrelik bir yükselti alabilirsiniz ayağınızın altına.
Ha.
Arada bunu değiştirebilirsiniz 10-15 dakikada bir. Şu hareket bile
Ütü yaparken, bir şey yıkarken, bir şeyle ilgilenirken.
ayakta sabit uzun süre kalması gereken her durumda yapılabilecek bir şey. 2 saat ayakta kalacak bir işiniz varsa mesela mutlaka böyle bir şeyin olmasını çok pratik yararları olan çok önemli bir trik aslında.
Tamam, mesela ben uzun süre eğer ayakta kalacaksam oraya yükseltiyi koyamam. Benim de mesela kurtuluşum genellikle şeydir ve çok büyük bir hataymış yani o. Yapanlar için söylüyorum. Şöyle çapraz atardım bacağımı veyahut da tek tarafa doğru, şimdi çok fazla yapamıyorum, şöyle tek tarafa doğru kalçayı bırakmak ya da yorulduğum zaman da diğer tarafa kalçanın üzerine yüklenirdim.
Çünkü bu hareket direkt olarak hem kalça eklemine zararlı hem de omurganın yan tarafında da eklemler var.
Mahvetmişiz yani zaten, mahvetmişiz yani. Kalçaları mahvetmişiz. Evet. Hı hı.
Bu eklemlere de oldukça zararlı bir hareket.
Zararlı. Peki.
Şimdi ayakta dediğimiz şey bu. Mesela otururken Merveciğim gösterir misin nasıl oturuyorsun bakalım.
Bu düzgün durduk. Oturmaya bakalım.
Bugün ayaktan daha çok, şimdi eskiden bel fıtığı ağır işçilerde, yük taşıyan insanlarda, ileri yaşta görülen bir hastalık olarak bilinirdi.
İşte şeyi de açabiliriz.
Şimdi artık hani başladığımız şeyde tekrar devam edersek biz 10'lu yaşlarda ameliyat etmek zorunda kalıyoruz maalesef bel fıtığından dolayı gencecik insanları.
Kalmıyorsunuz. Evet.
Masa başında çalışma oranı çok arttı ve masa başında yanlış oturma bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi. Evet, böyle mi oturuyoruz?
Hı hı.
Şimdi ne oldu?
Sen iyice kaykıldın, çalışıyormuş gibi yap biraz çalış. Ha böyle mi bayağı? Ha bayağı böyle aşağı. Bakın şöyle.
Gençler böyle, bu evet yeni nesil bu şekilde daha rahat, böyle daha rahat olduğunu sanıyorlar aslında.
Şuraya bir yastık koysak, oraya desteklesek yine de çok mu yanlış olur mesela?
Şimdi hep aynı bak, kulak, omuz, kalça bir hizada olacak. Ne olacak o zaman?
Kalk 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 kalk. Kalk kulak omuz kalça.
Dikleşeceğiz bir. Şimdi bir kere sandalye son derece yanlış bir sandalye.
Evet.
Sandalyelerin bu tür özellikle masa başında çalışan meslek gruplarının ya da öğrencilerin mutlaka ayarlanabilir sandalye kullanması lazım. İdeal duruşta dizle kalça bir hizada olacak. Arka taraf evet bir şeyle sırt desteğiyle desteklenmesinde fayda var. Kullandığımız laptop olabildiğince göz hizasında olacak ve biz ideal duruşumuzu mümkün mertebe bu şekilde şey yapacağız, yani muhafaza edeceğiz.
Hı hı.
Bu şekilde yaptığımızda bele binen yükü yapmadığımızda, çünkü bu sefer adele spazmı, eklemlerdeki zorlanma ile birlikte ağrıları arttırıyoruz.
Hı hı. Evet.
İleri dönemde de işte fıtıklaşmalar, kireçlenmeler başlıyor.
Şimdi belinde 8 platine rağmen spor tutkusundan asla vazgeçmeyen antrenör Didem Uçar ve aynı zamanda onun öğrencisi yine kemik erimesi tanısıyla özellikle omuriliğinde yüksek oranda kırılma tehlikesi yaşayan ve sen antrenman yapmamalısın denilen ama ne yaptığını az sonra öğreneceğimiz öğrencisi Aylin Güngör'ü hocamız buradayken davet etmek istiyorum. Güzel bir öykü dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler Çağla Hanım, siz nasılsınız?
İyiyiz valla. Biraz hikayeleri dinleyelim. Nasılsın? Ay herkes de çok fit canım.
İyiyim, teşekkür ederim.
Merhaba.
Bu nedir yani böyle?
<laughs> Merhaba.
Merhabalar, merhaba.
Merhaba.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi ilk önce Didem Hanım'ı azıcık dinleyelim ve sonrasında çünkü yine bel fıtığı olanların da zannedersem yapabileceği egzersizlerde göstereceğiz değil mi?
Evet.
Buyurunuz. Sizi tanıyalım önce.
Şimdi ismim Didem Uçar, 45 yaşındayım.
45 değil 13 olmasın o sakın.
2012 <laughs> yılında fıtık sebebiyle başlayan rahatsızlığım ileri seviyelere gidip hocamızın az önce bahsettiği fıtığın patlayarak disk dejenerasyonundan sıvının sinire bası yapmasıyla sağ bacakta diz ve parmak uçları dahilinde hareket edememe, his kaybı ve bir nevi kısmi felçle bir gün içerisinde apar topar ameliyat edildim. Ve 8 platin takıldı.
Ay. Hocam nedir yani bununla ilgili bir yorumunuz olur mu? Evet gerçekten böyle miydi?
Şimdi demin bahsettiğimiz hani beyin kanamasının aciliyeti neyse, şimdi evet çok az görülen bir durum.
Şu iki az görülüyor dediğiniz.
Ciddi patlamış bir fıtık, ani bacakta düşük ayak, anlık hemen bir anda yavaş yavaş gelişmesi Farklı yaklaşılır ama bir anda geliştiğinde hele hele idrar kaçırma falan var mıydı?
Son raddeydi. Yani
Son raddinde artık.
Böyle bir durum
başladı artık.
Ah ah.
olduğunda hemen müdahale etmeniz lazım. O sinir basısını ortadan kaldırmanız lazım. Çünkü sinir hücresi canlı hücre. Bizim elimizi kestiğimizde burası iyileşiyor. Karaciğer dokusu sarılık, siroz olduğunuzda kendini yeniliyor.
Evet.
Ama kalp hücresi, sinir hücresi, beyin hücresi ölürse geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.